Selamünaleyküm arkadaşlar. Teneffüs Arası serimizin üçüncü videosu ile karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Tekrar Ayşegül ile birlikteyiz. Ayşegül nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hamdolsun. Ayşegül, şu sıralar aklımı kurcalayan bir takım şeyler var. Mesela şu çağımızda biz kimleri örnek alıyoruz sorusu geçen gün düşündürdü beni. Ve bununla ilgili seninle bir sohbet hasbihal edelim istedim.
Hı hı.
Hani senin bu konudaki fikirlerin neler, nasıl bakıyorsun buna?
Güzel.
Hani günümüz zamanında sosyal medyayı açtığımızda her şey birbirine o kadar çok benziyor ki. Giyimi, kuşamı, konuşma tarzı, bazen hayat tarzları bile birbirine benzeyen onlarca yüzlerce insan görüyoruz. Ama kimse dönüp demiyor ki ya ben kimi örnek almalıyım? Yani doğru örneği alıyor muyum? Aldığım örnek doğru mu diye sorgulamıyor. Bence bu büyük bir mesele. Çünkü örnek aldığın kişi seni yavaş yavaş ona dönüştürüyor. Aynı yüzler, aynı ifadeler, aynı giyim kuşam buna sebebiyet gösteriyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bir fikirlerini alabilir miyim?
Öncelikle bu dediklerine fazlasıyla katılıyorum. Haklısın da. Çünkü bugün neredeyse çoğu genç saatini ekran başında harcıyor. Kim ne yiyor, ne giyiyor, hangi markayı kullanıyor. Bütün hayatını neredeyse buna göre şekillendiriyor. Ama farkında değiliz. Bu insanların çoğu bize sadece tüketmeyi öğretiyor.
Kesinlikle.
Daha fazla ekran süresi, daha fazla gösteriş ama daha az kitap okuma, daha az düşünce, daha az samimiyet. Bir hedef koyuyoruz gün içinde mesela.
Hı hı.
Şu kadar sayfa kitap da okuyacağım, şu kadar sayfa derste çalışacağım falan. Ama uyanıyoruz, elimize bir telefonu alıyoruz, sonrası yok.
Yani aslında modern çağda örnek aldığımız kişiler bize bir yön gösteriyor ama o yön her zaman doğru olmayabiliyor yani.
Evet.
Sen dedin ya sabah kalktığımızda ilk iş olarak hani dua etmek yerine elimize telefon alıyoruz ve kim ne paylaşmış, hani kim ne yapmışa bakıyoruz önce. Şu zamanda bugün Allah benden ne isterdi diye sormuyor. Bugün ne paylaşmış diye sorusu var kafalarımızda. Halbuki hayat kimilerinin bizi takip ettiğiyle değil, kimin izinden gittiğimizle alakalı olmalı bence. Ancak bu şekilde bir anlam kazanır.
O kadar doğru söyledin ki gerçekten. Bazen ben de düşünüyorum hatta. Sahabelerimiz Peygamber Efendimizin yanında ya öyle bir ahlakla, öyle bir samimiyetle yaşadılar ki onlar gerçek rol modellerdi bence. Asıl samimiyet onlardaydı.
Evet.
Ve Efendimiz buyuruyor hatta ashabım yıldızlar gibidir.
Evet. Yıldızlar gibidir.
Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz diye.
Uyarsın.
Ya bu cümle bile yeter aslında, öyle değil mi?
Evet.
Hangi sahabenin yolundan gitsen seni karanlıklardan aydınlığa çıkarır.
Kesinlikle gerçekten bu cümle tamamen hayat mottosu olarak tutabiliriz hayatımızda.
Çözümü bile belli hani.
Evet, gerçekten. Hatta düşünsene Musab bin Umeyr vardı mesela sahabelerden. Mekke'nin en zengin, en karizmatik genciydi o zamanlar. Ama imanla tanışınca dünyasını değil ahiretini tercih etti. Bugün bazı gençler bir beğeni için her şeyini sarf ediyor. Yani o beğeniye kavuşmak, o arzu ettiği rakamlara ulaşmak için birçok şeyini sarf ediyor, değişik hallere giriyorlar. Ama onun yerine Musab ise Allah'ın rızası için her şeyini bıraktı. Bizim aslında aradığımız örnek işte o karakterde gizli değil mi?
Kadar doğru söyledin ki. Ya da mesela Hazreti Ali cesaretiyle, adaletiyle, ilmiyle bir dağ gibiydi. Bugün cesaret deyince aklımıza sadece dış görünüş geliyor ama asıl cesaret nefsine hakim olmaktır bence bir nevi.
Değil mi? Aslında hani en zor olanı başarmak yani.
Evet, nefsine hakim olabilmekten bahsediyoruz. Mesela sahabelerden bahsettik. Onlar gösterişi değil, samimiyet peşindeydiler. Bizim bugünkü Neslimizin çok özlemini çektiği şey de bu bence. Samimiyet, samimi ortamlar, samimi düşünce, samimi yaklaşım.
Kesinlikle biz bunu kaybettiğimiz için hani birçok yerde tökezliyoruz bence. O yüzden kime örnek alıyorsak sonunda ona dönüştüğümüzü fark ediyoruz.
Evet.
Ama bu dönüşümün yönünü bence biz belirleyebiliriz yani. Eğer yönümüz Allah'a dönükse örnek aldığımız her güzel insan bizi ona yakınlaştırır, ondan uzaklaştırmaz. Ama eğer ki sadece dünyalık bir hayranlıksa bu bizi tüketir ve içimizi tamamen boşaltır yani. Boş bir hayatı yaşıyormuşuz gibi olur.
Zaten gün sonunda da hiçbir şey yapamadığımızı fark ediyoruz. Sadece tüketim odaklı gidiyoruz.
Aynen.
Telefonu elimize aldıktan sonrası zaten yok, olmuyor. Yapacağımız çoğu şeyi yapamıyoruz ve bir bakıyoruz yarın olmuş. Peki şimdi ne yapalım diyoruz. Dünün tekrarı oluyor. İki günümüz aynı oluyor.
Evet.
Peygamberimizin yine bununla ilgili bir sözü var. İki günü aynı olan ömrü ziyandadır diye.
Evet, gerçekten yani.
O yüzden bugün gençlerin en büyük imtihanının ben kimin izinden gideceğini seçememek olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Çünkü örnek aldığımız kişiler bizi değiştirir, dönüştürür. Onların hayatları bize sirayet eder. Onlar gibi oluruz bir nevi.
Evet.
Ve ben bu yüzden özellikle az önce bahsettiğim hadisteki gibi sahabeler yıldız gibi, evet. Bence biz onlardan birini seçip hayatımıza yön verebiliriz diye düşünüyorum.
Kendimize en yakın hissettiğimiz birini seçip.
Evet ve onların ışığıyla yön bulabiliriz. Yani kalabalıkları değil de aslında hakikati takip etmek ya. Çünkü bazen çok izlenen değil de Allah katından çok sevilen doğru olandır.
Evet, ne güzel söyledin. O zaman şöyle diyelim. Bugün herkesin bir örnek aldığı birileri var. Ama bizim rehberimiz belli. Peygamber Efendimiz ve onun izinden giden yıldızlar gibi sahabeler aslında. Çünkü onlar hem bu dünyayı yaşamışlar hem de ahireti kazanmanın yolunu bize göstermişler. Bunun kadar daha muazzam bir rehber olmamalı bence.
Daha şöyle bir şey yapalım mı? Siz de kendinize yıldızlardan bir sahabe seçip ona örnek alabilirsiniz.
Tamam.
Bunu bizimle yorumlarda da paylaşın.
Olur.
Yorumlarda okuyor olacağız. Hepimiz kendimize bir sahabe seçip onu hayatımıza rol model alalım hatta.
Evet. Hatta ona benzediğimiz yönlerimizi falan açıklayalım. Hani belki onlardan kendimizde keşfedeceğimiz bir özelliğimiz olur.
Evet. Ya da mesela benzemesini istediğimiz özelliklerimiz.
Evet, özellikle istediklerimiz daha önemli.
Evet. Hazreti Ömer adaletiyle öne çıkıyor kimi zaman. Ben de daha adaletli olacağım diyebiliriz.
Evet.
Mesela Hazreti Ebubekir dostluğuyla, bir davaya yoldaş olmasıyla. Biz de deriz o zaman.
Evet.
Ben de bir dava adamının yoldaşı olmak isterim gibisinden. Böyle örnekler seçip sahabelerin hayatından biz de onu hayatımıza geçirebiliriz.
Evet, bence de bu çok güzel bir hedef olur. Bir sonraki teneffüs arasında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.